Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Evet. Yoğun istek üzerine cümle kurmayı bir daha basit bir şekilde anlatacağım. Evet, bir bakalım. Beraber inceleyelim. Buyurun. Evet, her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Fiil kraldır. Kralın emrine göre cümle kuracağız. Cümlede en yetkili öğe fiildir. Fiil. Fiile hakim olacağız. Nasıl bir fiille bir cümle kuruyoruz? Kullandığımız fiilin özeline dikkat edeceğiz. Nasıl bir fiil? Modal fiil mi, ayrılabilen fiil mi, dönüşlü fiil mi, İ hali mi alıyor, E hali mi alıyor? Yoksa geçişsiz bir fiil olup edat mı istiyor? Ich fahre nach Deutschland gibi düşünün. Ich gehe ins Kino gibi düşünün. Kullandığınız fiile dikkat edeceksiniz. Cümle kurarken cümlede en yetkili öğe fiillerdir. Fiillerin emri aynı dedik. %80 aynı fiillerin emri. Türkçe düşünüp de cevap vereceğiz. Almanca istesen de düşünemezsin. Almanca ana dilin değil. Allah'tan şanslıyız ki Türkçe'de ismin halleri de var. Almanca'da da ismin halleri var. Aynı konu olduğu için biz Türkçe düşünebiliriz. Türkçe'den Almanca'ya geçebiliriz. Allah'tan şanslıyız ki fiillerin emri aynı. Yani fiilin emri dediğim ne? Fiilin istediği hal eki. Fiilin emrine göre cümle kurarız. Nesne fiile bağlı olmak zorunda. Seni görüyorum dersin. Sana görüyorum olmaz. Niye? Görmek fiili i hali aldığı için. Seni görüyorum, ağacı görüyorum, duvarı görüyorum, dolabı görüyorum, arabayı görüyorum, çiçeği görüyorum, kuşu görüyorum, masayı görüyorum, teyzemi görüyorum, annemi görüyorum. Bakın hepsinde i, i, i diyoruz. Niye? Fiillerin emri değişmez. Almanca'daki fiillerle Türkçedeki fiillerin emri aynı. Buna dikkat ederek cümle kurarız. Nesne fiile bağlı olmak zorunda. Unutmayın. Nesne fiile bağlı olmak zorundadır. Kral diyorum ya, yetkili emir veriyor. Peki nasıl yapacağız? Yani nesneyi fiilin emrine nasıl bağlayacağız? İşte orada ekranda gördüğünüz artikel çekimlerini kullanacağız. Bu artikel çekimlerini farklı bir konu zannetmeyin. Bakın oraya yazmışım, eşittir isim çekimleri. Aynı bizim isim çekimleri. Bakın yazmışım, bakın Almancasını Türkçesini bakın. Ek yok. Eşittir numaratif hali. Der Mann adam. İ hali akuzatif. Bakın büyük ayla gösteriyoruz. Den Mann adamı. Adamı görüyorum, adamı. Oradaki i sesinin görevini Almanca'da senin beğenmediğin şu N harfi veriyor. E hali Almancası datif büyük D ile gösteriyoruz. Dem Mann adama. Yani bunlar artikel çekimlerini farklı bir konu zannetmeyin. Bizim Türkçedeki ismin halleri. Sonuçta artikeller isimlere geliyor. İsim çekimleri, artikel çekimleri aynı yani.
Nesneyi fiilin emrine bağlarken işte orada artikel çekim toposuna bakacağız. Buraya bakacağız. Artikel çekim toposu burada işimize yarıyor. Bakın önce Türkçe düşüneceğiz. Bu konuda anlaşalım. Mesela nasıl yapacağız? Bir cümle mesela aklımıza gelsin. Mesela diyelim ki halıyı yıkıyorum. Diyelim ki böyle bir cümle lazım oldu. Yıkamak fiilinin önüne bir şeyi kelimesini getireceksin. Bir şeyi. Bir şeye değil. Bir şeyi. Bir şeye konusu başka bir konu. O dolaylı tümleç. Bir şeyi diyeceksin. Şimdi bir şeyi yıkamak, bir şeyi kelimesi, bir şeyi yıkamak fiille anlam bütünlüğü oluşturuyor mu arkadaşlar? Bir şeyi yıkamak, bir şeyi yemek, bir şeyi içmek anlam bütünlüğü oluşturuyor değil mi? O zaman ne alacağız biz buradan? Demek ki yıkamak fiili iyi hale alıyor. Kuvvetli fiildir, geçişli fiildir. O zaman edat kullanmayacağız. Dikkat edin, kullanmayacağız. O zaman ne yaparız? Ich wasche den Teppich. Den Teppich. Bakın der'in akuzatifi den oldu. O yüzden ben wasche'ına dayanarak den yaptım. Akuzatif yaptım. Halıyı yıkıyorum dersin. Bak halıyı ı yıkıyorum. Türkçe'de iyi hali. Almanca'da da iyi halini yapacaksın. Bakın ekranda var. Der Mann, den Mann, den Teppich diyeceğiz. Niye? Kral öyle emrediyor. Ama sakın ha, bak sakın ha. Ich wasche der Teppich demeyin. Olmaz. Türkçe'de ve Almanca'da hiçbir eşyayı nominatif halde yazmayın, söylemeyin. Öyle bir fiil yok. Öyle bir edat yok. Mutlaka nesne fiile bağlı olmak zorunda. Mutlaka nesne i ya da e eki almak zorunda. Üçüncü bir ek yok. Tekrar söylüyorum. Mutlaka nesne i ya da e eki almak zorunda. Üçüncü bir ek yok. Daha çok i eki alıyorlar. Nesneyi etkileyen ya fiildir ya edattır. Ya fiildir ya edattır. Üçüncü bir etken yok. Nesneyi zarftı, zamirdi, bağlaçtı. O bu etkilemez. Sadece ve sadece fiil, edat. Fiil, edat. Bir şeyi yıkamak. Akuzatif aldığı için biz ne yaptık? Ich wasche den Teppich dedik. Olay bu. Bir şeyi kelimesini getireceğiz. Mesela okula koşuyorum ya da eve koşuyorum. Böyle bir cümle lazım oldu. Bir şeyi kelimesini getir. Bir şeyi koşmak oluyor mu arkadaşlar?
Olmuyor.
Bir şeye git.
Geçişsiz.
Ha, aynen. Bir şeye gitmek, bir şeye gelmek. Bak çok basit. Aynı Türkçe. Her zaman bu prensibi, bu yöntemi uygulayacaksınız. Bana güvenin. O yüzden bu geçişsiz fiil olduğu için edat kullanacaksınız. Zayıf fiil bunlar.
Bu sizden ricam geçişsiz fiil, geçişli fiil nedir? Bunu iyice bir araştırın. Her şey bunun etrafında bitiyor. Bakın cümle kuruyoruz. Geçişsiz fiil, geçişsiz fiil diyoruz. Zamanları anlatıyoruz. Geçmiş zamanlarda biliyorsunuz fiil haben ya da sein alıyor. Geçişli fiillerde ich habe diyoruz. Mesela arabayı yıkadım. Ich habe Auto gewaschen diyoruz. Niye? Bir şeyi yıkamak geçişli olduğu için haben yardımcı fiilini kullanıyoruz. Ama geçişsiz fiillerde de sein kullanıyoruz. Geçmiş zaman yaparken. Ich bin nach Deutschland geflogen. Almanya'ya uçtum. Bir şeyi uçmak olmadığı için sein fiilini kullanıyoruz. Her zaman geçişli geçişsiz kavramı üzerinde duruyoruz. Almanca ve Türkçe'de. O Almanca ve Türkçenin ortak konusu bel kemiği. O konuyu araştırın. Ne kadar o konuya hakim olursanız Almanca ya da Türkçeyi daha iyi öğrenirsiniz. Unutmayın bunu. Sizden ricam geçişli fiil nedir? Geçişsiz fiil nedir? Onu bir araştıralım. Unutmayın. Fiilin başına bir şeyi kelimesini ekleyeceksiniz. Bir şeyi. Bir beraber yapalım. Mesela evet. Evet. Bulut. Bulut Bey.
Evet hocam.
Türkçe bir cümle söyle. Aklına ne gelirse. Herhangi bir cümle. Türkçe.
Okula gidiyorum.
Tamam. Şimdi gitmek fiilinin önüne bir şeyi kelimesini getir. Bir şeyi gitmek oluyor mu?
Hayır.
O zaman edat kullanacağız. Yani gehen fiili zayıf fiil, geçişsiz fiil.
Evet.
O zaman yapalım buyurun. Ich gehe.
Ich gehe die Schule mi?
Edat kullanacağız. Bak edat, edat.
Der.
Edat kullanacağız. Mesela orada bak okula gidiyorum derken orada kısaltma var. O yüzden sıkıntı yaşadım. Onu biraz açalım. Biz okulun içinde ders görürüz ya da ders veririz değil mi?
Evet.
Onun açılımı ne? Okulun içine gidiyorum. Ona göre yap. Evet. Ich gehe.
Okulun için gidiyorum.
Evet. Ich gehe.
Ich gehe
Evet.
nach mı?
İçine.
Yok.
İçine.
In.
Evet.
Ha, ich gehe in
Evet.
der Schule.
Yok artikel değiştirme. In die Schule.
Ha, in die Schule. Tamam.
Evet. Aferin. Aferin. Esra.
Evet hocam.
Sen de geçişli bir fiil söyle. Geçişli. Herhangi bir cümle aklına gelse farklı bir şey olsun. Buyurun. Beraber yapalım.
Tamam.
Evet.
Hmm. Yemek hazırlıyorum.
O hazırlamak fiili ayla bilen fiil. O bizi uğraştırır.
Hı.
Başka bir tane olsun.
Tamam. O zaman yemek pişiriyorum.
Evet. Tamam pişirmek. Yemeğin adını koyalım. Mesela balığı pişiriyorum diyelim. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Peki bir şeyi pişirmek anlam bütünlüğü oluşturuyor mu?
Evet.
O zaman fiilimiz kuvvetli. Zengin bir fiil.
Hı hı.
O yüzden edat kullanmayacağız.
Edat almayacağım.
Ve akuzatif yapacağız. Bir şeyi pişirmek. Akuzatif yapacağız.
Evet.
Balığın artikeli der. Ona göre yap bakalım. Buyurun. Çekim de zaten karşıda. Buyurun. Ich koche.
Pişirmek ne demekti hocam?
Koche.
Ich koche den Fleisch.
Evet. Fisch. Değil mi? Fisch.
Pardon, Fisch.
Bir daha söyle.
Ich koche den Fisch.
Evet, bu kadar basit. Evet, bravo. Harikasınız. Her zaman bir şeyi kelimesini getireceğiz. Unutmayın. Bir şeyi. Bir şeye değil. Bir şeyi. Bana güven. Niye? Açın bakın Türkçesine. Nesneyi bulmak için neyi sorusunu soruyoruz değil mi? Neyi? Onu ben basite indirgiyorum. Bir şeyi olarak değiştirdim. Bir şeyi kelimesini kullanırsak daha rahat cümle kurarız. Yani C2 cümlesi bile olsa aynı işlemi yapacağız. Tamam. Şanslıyız. Fiillerin emri aynı. Şanslıyız. İsmin halleri Türkçe'de de var, Almanca'da da var. Bakın. Ekranda gördüğünüz ismin halleri. Evet. Bulut. Ekranı bir okuyalım. Der Mann.
Der Mann, den Mann, dem Mann, des Mannes.
Evet, konuşalım biraz. Adamı görüyorum. Ich sehe akuzatif.
Ich sehe den Mann.
Aşağı gel, datif yap. Adama yardım ediyorum. Ich helfe datif.
Ich helfe dem Mann.
Evet, gördüğünüz gibi bunların dördünü aynı anda bir cümlede kullanamayız. Bir tanesini kullanırsın. Neye göre? Krala göre. Kral, kral. Adamı görüyorum dersen A bölümünü kullanacaksın. Akuzatif. Adama yardım ediyorum diyorsan datif bölümünü kullanacağız. Evet Esra.
Evet hocam.
Die Frau'yu okuyalım.
Die Frau, die Frau, der Frau, der Frau.
Konuşalım. Bayanı görüyorum. Ich sehe akuzatif.
Ich sehe die Frau.
Bir tane daha akuzatif yapalım. Bayanı tanıyorum. Ich kenne akuzatif.
Ich kenn die Frau.
Ich kenne. Değil mi? Ich kenne.
Ich kenn. Hı hı.
Evet. Bir daha söyleyelim. Buyurun.
Ich kenne die Frau.
Aşağı gel, datif yap. Bayana yardım ediyorum. Ich helfe datif.
Ich helfe der Frau.
Evet, olay bu. Tamam. Krala göre. Hangisi seçeceğinizi krala göre karar vereceksiniz. Çünkü en yetkili o. Evet. Ekranda gördüğünüz gibi die ve das'ın akuzatifleri aynı değil mi? Die ve das'ın akuzatifi aynı. Biliyorsun cümle kurarken daha çok bizim kullandığımız fiiller i hali alıyor. İ hali alan fiiller %60 daha fazla. Bir düşünün. Bir şeyi yemek, bir şeyi içmek, bir şeyi kırmak, bir şeyi almak, bir şeyi vermek, bir şeyi atmak, bir şeyi katlamak, bir şeyi fırlatmak, bir şeyi görmek, Madem i hal alan fiiller daha fazla kullanıyoruz ve ekranda gördüğünüz gibi die ve das'ın akuzatifi aynı. O zaman cümle kurarken die ve das artikeli kelimeler seçin. Aynısını yazıyorsun, uğraşma. Tamam. Partiye kimi getiriyorsun? Babamı değil, annemi getiriyorum de. Amcamı değil, teyzemi getiriyorum de. Erkek kardeşimi değil, kız kardeşimi getiriyorum de. Aynısını yazacaksın. Daha kolay. Tamam. Evet. Var mı buraya kadar anlamadığınız bir yer? Cümle kurmayı bir daha tekrar ederim dedim. Var mı sıkıntı? Kolay kolay, zevkli. Bakın hiçbir yerde bu şekilde cümleyi anlatan, cümle kurmayı anlatan bir hoca ya da bir başka bir bilgi bulamazsınız. Mesela ben bunun üzerine çok duruyorum. Fiillerin üzerine çok duruyorum. Fiillerin üzerine duran tek hoca benim. Fiillerin üzerine duran, önemini anlatan hoca benim. Önemli çünkü bu. Aynı. Bunları ben kafamdan uydurmuyorum. Bana üniversitede öğreten, Çukurova mezunuyum ben. Hoca böyle öğretti. Profesör böyle öğretti. Ve söylediğim şey de tamamıyla mantıklı. Fiillerin emri aynı. Onu defalarca ispatladım. Bakın bir daha ispatlamak istiyorum. Fiillerin emrinin aynı olduğunu göstermek için. Hemen açıyorum bakın. Benim mesela elimde hemen açıyorum. Fiiller 3 halin fiillerin akuzatif falan, datif falan listesi var. Bakın bu akuzatif falan fiillerin listesi. Bakın burada yazıyor. Bakın sola bakın. Verben mit Akkusativ. Akuzatif falan fiiller. Bu adamların kendi listesi. Bakın kız kardeşimi alıp getirdim diyor. Bak akuzatif halde. Türkçe'de biz ne yapıyoruz? Türkçe'de de aynı şekilde değil mi? Akuzatif halde değil mi? Kız kardeşimi alıp getiriyorum. Aynı. Bakın anmachen açmak. Lambayı açtım diyor. Bakın az önce gösterdim. Das'ın akuzatifi aynı. Biz Türkçe'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Lambayı açıyorum mu deriz? Lambaya açıyorum mu deriz? Ne deriz biz? Lambayı akuzatif yaparız değil mi? Bakın aramak.
Evet.
Bak büyük annemi arıyorum diyor. Bak meine akuzatif halde. Biz ne diyoruz? Annemi, büyük annemi arıyorum mu deriz telefonla yoksa büyük anneme telefonla arıyorum mu deriz? Ne deriz biz? Annemi deriz değil mi? Fiillerin emri aynı. Bakın. Aufmachen. Açmak. Bakın. Kapıyı açıyoruz diyor. Bak akuzatif halde. Biz de akuzatif yapıyoruz. Bakın fiillerin emri aynı. Bakın datifi göstermek istiyorum. Bu datif alan fiiller. Bakın hemen açıyorum. Şimdi bir şey söylürsek onu ispatlamamız lazım. Bakın. Cevap vermek. Ona cevap verdim mi diyor. Bak. Bak Mehmet Hoca'nın M'si. Biz de öyle deriz. Ali'ye cevap verdim deriz. Mesela. Bak danken teşekkür etmek. Sana teşekkür ediyorum. Biz de datif yaparız. İstediğin yere bakın. Bakın. Glauben inanmak. Aşağıdakine bakın. Sana inanmıyorum diyor. Biz de sana deriz. Ahmet'e inanmıyorum. Ayşe'ye inanmıyorum. Bakın fiillerin emri aynı. Olmadı mı? Tamam. İkna olmadı mı? Daha fazla ikna edeyim. Tamam. Hemen. Şimdi ben size bir masal açacağım. Bakın bu masallar adamların kendi cümleleri. Hemen açıyorum. Bu masalları ben yazmadım. Bakın kendi cümleleri.
Hemen gösteriyorum. Bakın kırmızı başlıklı kız masalı. Bakın. Schenken göndermek. Bakın bir kimseye bir şeyi göndermek. Bakın. Bir kimseye bakın datif halde. Şapkayı gönderiyorum akuzatif halde. Bakın. Bakın fiillerin emri aynı. Bakın. Kız annesine söz verdi. Yoldan ayrılmayacağına dair. Bakın. Versprechen datif halde. Bakın. Burada da bakın Remziye'nin R'si datif halde. Bakın fiillerin emri aynı. Aşağı gel bakın. Der Wolf, kurt ormanda kıza rastladı. Begegnen rastlamak. Bir kimseye rastlamak. Ben Ali'ye rastladım derim. Ali'yi rastladım olmaz ki. Bakın ihr ona rastladı. Gördünüz mü? Ihr datif halde bak Remziye'nin R'si. Bakın adamların kendi romanlarından, cümlelerinden ispatlıyorum. Fiillerin emri aynı olduğunu. Bakın. Bakın mitbringen getirmek. Bir kimseye bir şeyi getirmek. Bakın büyük anneme çiçeği getiriyorum diyor. Demedi getiriyorum diyor. Görüyor musunuz? İstemediğiniz kadar örnek verebilirim. Bakın bu adamların kendi masalı. Buraya bakın. Son bir tane örnek vereceğim. Bakın nahm fiili. Bakın elim burada. Nahm fiili. Bak makası aldı diyor. Avcı kızı kurtarmak için, büyük anneyi kurtarmak için kurdun karnını kesecek. Eine Schere bakın. Die'nin akuzatifi aynı. Bir şeyi almak. Gördünüz mü? Almanlar da aynısını yapıyor. Evet gördüğünüz gibi fiillerin emri aynı arkadaşlar. Evet. Almanca kolay. Arkadaşlar bu konuda güvenin. Türkçe düşünerek yapalım. Ama Türkçeden Almanca geçerken eksiltmeyelim arkadaşlar. Evet. Başarılar diliyorum. İyi akşamlar. İyi günler. Görüşürüz.
Onlar hocam.
Auf Wiedersehen.
İyi akşamlar.
Auf Wiedersehen.